TÜİK iktidarın yalancı şahididir. Yani sen bunu bu şekilde açıklayacaksın. Ya TÜİK, sizde hiç utanma yok mudur ya? Utanın biraz ya. Bir çıkın. Oğlum siz uzayda mı yaşıyorsunuz? Pazarı gezmiyor musunuz? Ya utanın, insan biraz utanır. Vallahi onların yerine ben utanıyorum. Yani bir toplumda, bir grupta, bir meslek grubunda dahi olsa, bir ailede dahi olsa ahlak bitmişse o toplum bitmiştir arkadaşlar. Yani ben anlamıyorum, bu insanlar uzayda mı yaşıyor? Halkın gerçeğini bilmiyorlar mı? Yoksa bilinçli bir, bence bilinçli olarak halkın bu düzeyde yaşamasını planlamışlar, o şekilde yürütüyorlar.
Aslında ismi TÜİK değil de e, piyasayı ayarlama kurumu demek daha doğru olur. Onun söylediklerine hiç kimse inanmıyor. Zaten hep yalandan iktidara emriyle e, işte efendim fiyat belirleyen bir kurumdur o.
Emekli alıyor on yedi on sekiz milyon bir para. Öyle mi değil mi? Bir sor, kaç kişide sor, tek benden sorma. Çok yüksek. Bugün bir kilo domates yetmiş lira olursa ne olacak? Bir kilo havuç kırk lira olursa ne olacak? Enflasyon iki değil beşe de çıkar. Bir kilo makarna yarım kilo alıyorsun otuz liraya, bir kilosu geliyor altmış liraya. Geçen sene yirmi milyon bırakıyordum cebime, bu sene iki yüz bırakıyorum cebime. O iki yüz yirminin ihtiyacını görüyor.